Savcı açmıyor telefonları.
Biz almayacak mıydık efendim bu adamı?
Alacağız alacağız. Eninde sonunda alacağız.
Ben hastaneye bir baktırayım. Savcının arkasındaki adamlara da ulaşmaya çalışacağım. Bir yolunu bulacağım efendim.
Bul bul. İntikam alınsın ki bir babaları olduğunu hatırlasınlar. Benim Savaş'la barışmam lazım.
Anladım efendim.
Ameliyat biter bitmez haber verin bana.
Tamam komiserim.
Efendim Mithat.
Kapalı otoparka çekin. Oradan girelim hastanenin içine kimseye görünmeden. Komiser. Gel buraya, raporunu ver. Adamı yakaladınız, niye bana haber vermiyorsun?
Ne ilgisi var savcı bey? Ben her olayda size haber veriyor muyum?
Kabahatini örtmeye çalışma. Kim aldı bu adamı içeri, kim zapt etti?
Ben.
Sen. İnşallah öyledir. Ayılsın, ilk ifadesini ben alacağım. Göreceğiz bakalım o zaman neyin ne olduğunu.
Ne yaptın Rıza?
Hastanedeyim. Gerekli kişilerle konuştum. Adam polise konuşur konuşmaz ifadesi falan önümüze düşecek efendim.
Ne yapıyorsun sen?
Konuşma.
Doktor, savcı öldürecek beni. Git polis çağır. O savcı yaptırdı bana her şeyi. Savaş Sargun'u o öldür dedi. Silahı o verdi. Para verdi. Polis çağır. Polis çağır.
Vay savcı vay. Bakalım oğluna kastettiğini Yurdal Bey'i duyunca ne yapacaksın?
Sen niye dikiliyorsun burada gardiyan gibi?
İşim bu.
İşim bu. Yoksa bir kabahatin vardı, onu mu örtmeye çalışıyorsun ha? Adam ayılınca ilk sen mi görüşeceksin? Tembih mi edeceksin onu?
Neyi kastediyorsunuz? Açık konuşun.
O adamın bacağından çıkan kurşunun senin tabancandan çıktığını inanmıyorum komiser.
Balistik söyler. Ondan sonra da ne olacaksa olur.
Öyle mi? Göreceğiz bakalım.
Ne işin var senin burada? Husumetlinin olduğu yerde ne işin var senin? Maksadın ne? Çık dışarı.
Sen söyledin komiser. Adam husumetlimiz. Öldü mü kaldı mı bilelim ki ona göre 40 fakir doyuracağız.
Yapma! İmdat! Polis!
Gelme. Uza, uza hemen. Ben de diyorum uza.
Atladı. Kendine gelmiş, numara yapıyormuş. Birden saldırdı. Beni elime edecekler dedi, kendini attı aşağı.
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin!
Yapacağınız işe başlayacağım ulan sizin! Gerizekalılar! Beyinsizler! Nasıl kaçırıyorsunuz bu adamı buradan?
İş tamam Yurdal Bey. Sargunların intikamı alındı.
Ah, işte böyle Rıza. İşte böyle. Bana böyle güzel haberler ver. Şimdi o savcı beye mesaj at, hemen buluşmaya gelsin.
Hemen efendim.
Oh be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.